Evet, selam. Baldurs Gate serisine kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Ben biraz oynadım. <laughs> Ne oynadım? Sadece Beregost bölgesine doğru geldim. Ee, yolda iki tane haydut kestik. Hemen e, canımız azaldı şöyle bir.
Yes?
E, hatta bir tane kondisyon kazanmışız.
Oh, such a waste of time this is.
Yorgunluk, evet. Hemen dinlenmemiz lazım. Bir ine gidip şöyle bir...
I'll do my best.
Keşke şey modu yükleseydim yani şehre geldiğimizde burası bir şehir. E, kötü bir şey olma ihtimali düşük. E, direkt e, araştırılmış şekilde olan bir mod var. O çok güzel. Boşuna böyle ortaya çıkarmaya çalışmıyorsunuz ama olsun. Tek tek çıkaralım. Bir ine gidip dinlenmemiz lazım. Böyle bazı binalar yandan gözüktüğü için girilemiyor zannedebilirsiniz ama hepsine girilebiliyor. Şöyle hatta. Şimdi burada Kagain var. İleride kadroya katacağımız arkadaş. E, kendisi iyi bir tank.
I'll do my best. I can but try.
E, biraz daha şu yukarılarda da bir büyücü var. Onu da aslında kadroya katmayı planlıyorum. Bakalım. Burası in olması lazım. Evet. Feldepost'un hanı. Buraya girip dinleneceğiz. Tabii girmeden önce ya da girdikten sonra bir adamla karşılaşacağız. Mal isminde. Ee, kendisini öldürebilirsiniz herhangi bir reputasyon kaybı olmadan ama size tavsiyem konuşup sakinleştirmeniz. Sakinleştirince e, arkadaşımız bize bedavadan dokuz yüz tecrübe puanı sağlıyor.
Here now, get out. I don't like your type of <laughs> You tell him, Marl.
Gerda Marl defol, senin gibilerden hoşlanmam peki. Şimdi burada konuşup sakinleştireceğiz Marl'ı.
I can but try.
Are you talking to me?
Sana kaybolmanı söyledim.
Are you talking to me?
Burada sorun çıkaran yabancılara o da yok. Ee, külçe mi? <laughs> Sinirlenmeye gerek yok. Hepimize yetecek kadar külçe var diyeceğiz önce. İstediğimi yaparım. Siz hilkat garibesi kılıklı maceracılardan bıktım. Gidip kim e, kim bilir kimlerle hatlar bir altlar karıştırıyorsunuz. Bir de tutup şehrimize bela getiriyorsunuz. E, ben sadece doğru bildiğim şeyi yaparım. Sebep olduğumuzdan daha fazla problemi çözdük diyeceğiz. Komik olduğunu mu düşünüyorsun? E, komik olduğunu düşünüyorsun değil mi? Hazinenle yerel ekonomiyi <laughs> alt üst ettin. Doğanın dengesini bozdun. Büyücüleri teşhir ettin. Bir de bunun üstüne e, belki de birinin çocuğu bu yaptıklarının eğlencesi olduğunu düşünüp sen, e, senin senin hareket senin gibi hareket edebilir ya ve kendini öldürtebilir. Kötü bir örneksin. E, birileri senin canını okumalı. Burada üçüncü cevabı vereceğiz. Bekle, herkes kendi bacağından asılır. Onun kaderinden ben sorumlu değilim diyeceğiz.
Senin gibiler buraya gelene kadar gayet iyi bir çocuktu. Yaptıkları saçmalıklardan çocuğun kafası karışmış vesaire vesaire. Tekrar üç diyeceğiz. Eğer onun düşündüğü gibi biri olduğunu sanıyorsan kendine bir sor kardeşim falan diyeceğiz. Bu doğru değil. Çiftliği ele geçirip oraya yerleşecekti. Belki de kış boyunca gümbür çekice çıraklık edecekti. İstediğim buydu Marl. Eğlence eğlencedir fakat kaçınılmaz bir şey için insanları suçlamam. Evet, biraz da kırıyoruz e, iradesini arkadaşın. Geçen sene aldığın bu yaban, e, bu saban vardı ya, altını Ulgot'un sakallı koboldlarını öldürerek aldı. Bu diyarı daha güvenli bir hale getirerek fark yaratmak istemişti. E, diyarlar seni çağırır ve gidersin. Erken kaybedilen iyi biriymiş ama o kaderini izlemiş. Eğer burada olmamdan rahatsız olacaksan sana bir içki ısmarlar, onun anısına kadeh kaldırırım diyeceğiz. İşte evet. Ve gördüğünüz gibi bedavadan dört yüz tecrübe puanı kazandık ve Jaheira level atladı.
Not Nature's servant awaits.
Seviye atla. Ee, evet, hiçbir şey veremiyoruz. Böyle dandik bir seviye atlama. <laughs> Sadece ikinci seviye oldu. Değil mi? Yani
If none are better.
şimdi şu barmenle bir konuşalım, bir kendimize gelelim. Hacı bana tavuk, atıma da arpa.
I got some cheap beer for you.
Ee, hmm. Bir asille dinlenelim. Odayı tut. Daha sonra satılacak şeyler var. Şimdi bunu bir satacağız ama şimdi sana satmaya gerek yok. Sağırlık, yansıyan suret, geniş kalkan. Bu ne pahalılık ya. Ee, bunu mu alacaktık ya? Bir görev vardı. Ee, ama aklıma gelmiyor şu an. Burada bunu mu alacaktık yoksa başka bir item mı?
I can but try.
Şurada birisi var. Ee, dayının bir evi var. Buraya bir gelelim.
It's hard to find decent folk nowadays.
Ateşpare elf perçemi burada. Evet. Ah, sen yaşlı Gorian evindensin. Kandil Kalesi'nin, Kandil Kalesi'nin yalnız çocuğu. Tabii ki Goray'ını kaybettiğimiz için üzgünüm vesaire vesaire diyor. Ee, buradan bize e, gene bir kitap almamızı istiyor. Kolay bir görev. Bunları hemen yapıp çıtır çerez ilerleyebiliriz. Ee, banyo zamanı falan.
Neymiş? Evet. Kader sikkesinin tarihi. Doğru kitapmış. Onu almamız gerekiyormuş.
I can but try. If none are better.
<clears throat>
I'm a fine-looking strumpet.
Ne diyorsun?
If none are better.
Birileri laf atıyor sürekli.
You want some whiskey?
You want some whiskey? Satın al. Evet, bunu aldık. Buradan bir de dedikodu alabiliriz. Hiçbir şey vermedi. Gene vermedi. Gene vermedi. Evet. Yanan yumruk akını var. Peki, bir görev daha aldık.
What? No sooner said than done.
İçeride kimse yok.
You have if none are better.
Hadi be kardeşim ya.
Make it quick. A waste of my talents.
What you want?
Ziyaretçi istemiyorum, beni yalnız bırakın. Kilitli. Kilit açılamadı. Peki. Diğer odaları bir hemen stoklayalım. Sen görüyor musun burayı? Bir hızlı kayıt atalım şöyle bir. Olmadı yükleriz. Güzel. Güzel. Görmedi. Ya da gördüğü umurunda değil falan.
What? I'll do my best.
Hadi kaçıyoruz. Ee, böyle şeyler olabiliyor. Partiniz sıkışabiliyor.
If none are better. If none are better.
<laughs> Hemen şuradan bu görevi de bitirdik.
I'll do my best.
Dayı nereye gidiyorsun bir dur.
It's hard to find decent folk nowadays.
Lan kitabı aldık.
It's hard to find decent folk nowadays.
Yes?
It's hard to find
No sooner said than done.
Ha, yaşlı adama karşı ne kadar cömertsin vesaire.
decent folk nowadays.
Evet, gördüğünüz gibi <laughs> üç yüz tecrübe
Good on you if you save the day.
Uh, can I can?
puanını aldık.
But Gorion would be proud of your actions.
Evet, iyi işi yaptığımız için ekipteki mesela iyi
What?
You goody goodies make me
arkadaşlar güzel örnek ve ay, yanlışlıkla şey yaptık ya, görünmez olduk.
No sooner said than done.
Bak.
Kalit çekil oradan.
You have need if none are better.
Make it quick. Of course.
If none are better.
Yukarıyı da bir hemen lootlayalım.
Yes, of course.
Vay yaşlı amcamıza bak.
You are amusing, in a what the hell is wrong with you kind of way.
You live longer if you don't annoy me. Mayhaps even a week or more.
Can I? If none are better, I can but try.
Evet, burayı da hallettik. <clears throat> Şimdi bir de demirciye gideceğiz.
If none are better.
Ağır yüklendi gene. Bunu buraya ver. Burası da örümcek görevini yapacağımız yer. Birisi hani Bodrum'da örümcek var, ayakkabılarımı getir, örümcekleri öldür vesaire gibi şey söyledi. Ee, burası da bir inn galiba. Neşeli Hokkabaz, evet. Be hard to find decent folk now these days. Şu aşağı yolu da bir açalım bu arada, hazır buraya geldik.
If none are better.
Evet, neymiş? Yıldırım çekiç demircisi.
If none are better.
Nerede lan millet? Akşam diye kimse çalışmıyor.
What? A waste of my talents.
Waste of my talent. Peki. Bunu bekleyeceğiz mecburi herhalde. Bu neymiş? Mızrak. Burada dinlenemezsiniz. Bir Humble'ın yerleşim dışına çıkmayasınız.
You have need of me? I can but try. I can but try.
I'll do my best.
Bu herif şeyde de vardı sanki. Bir konuşalım bakayım.
Yes?
Üstüme bayağı fazla sayıda geldiler şu yarı ogurlar. Buranın güneybatısında dağlarda kendileri üstlerinden bir grupları var. Birazcık adalet tattırırsan beni gururlandırırsın. Evet, bir grupta bir görev daha aldık. Barmen.
Me temper's bad enough without you. I got some cheap beer for you.
Ne tür hizmetin var? Şöyle bedavaya bir dinlenelim. Şu an dinlenemez. Niye lan? Ha, şu bizimle konuşmak istiyor. Gurke isminde bir cüce var. Herkes meraklı öyle değil mi? Yaşlı Gurke'nin meşhur pelerini bir grup değersiz Toslu'ye Toslo'ye kaptırmış. Evet, bunlar eski haberler ve içinizden biri puslu ormanda bunu kaybetmek için en uygun yer olduğu hakkında espri yaparsa <laughs> en iyi ihtimalle ciğerini menüye eklerim. Evet, abimizin pelerini çalınmış ve herkes de dalga geçiyormuş belli ki.
You want some whiskey?
You want some whiskey? Evet, şimdi bir dinlenelim, bir gündüz olsun. Evet, şimdi demirciye gidebiliriz.
I'll do my best.
Giremiyorum.
If none are better.
Kiss me, blarmy. What you wish done?
Şimdi kısa kılıç, kısa kılıç sat. Bunu da sat. Seher yıldızı sat. Bunu sat. Bunu sat. Burada güzel item var bir iki tane. Kısa kılıç artı kısa kılıç on beş artı bir hemen bin lira fazla. Nasıl bir ekonomi kardeşim bu ya? Ee, geçmeli zırh bayağı iyi aslında ama ee, kim satacak neyimiz var? Oo, parşömen çantası varmış, çok iyi. Bu çanta çok iyi, direkt parşömenleri koymanızı yarıyor. Hiç uğraşmıyorsunuz. Şimdi burada milyon tane var mesela. Onun yerine direkt kullanıyoruz. Ee, bizim istediğimiz şey bu. Gölge zırh artı üç. Müthiş bir item bu. Ama on beş bin lira falan. Ee, ne lazım bize? Ee, bir tane kalkan alabiliriz ya. Dandik kalkanlardan. Büyük kalkan kullanabiliyor değil mi biz?
Ne kullanabiliyor olması lazım. Hatta şöyle bir test edelim. Evet, kullanabiliyor. Hatta hepsi kullanabiliyor.
I can make whatever you wish for a wee little bit more than me cup of
Wee little. Küçük kalkan. Ortanca kalkan daha iyi bence. İki tane ortanca kalkan. Yedi mi? Rezillik. Ne kötüymüş lan zırh seviyesi.
I'll do my best.
Peki. Hop. Ha, şuraya gelmeyip alevli sihirbaz.
Hello there. I have a pretty proposal for you.
Selam olsun Ağaca. Size bir teklifim var. Duydum ki mükemmel savaşçılarımsınız. Sahibem koruması olmak için dolgun ücretli bir iş. Şöyle ne dersiniz? Anlat bakayım. Adım Gerik. Kılıç, Kılıç sahilinde bulabileceğiniz en yetenekli müzisyen, aktrist Silke Rosena için çalışıyorum. Hatta ay sonunda Dükalık Sarayı'na gösteri yapacak vesaire. Sıkıntılar varmış. Gösteri yapamadı. Haydutlar tutmuş. İlgilenmiyoruz. Nereye gidiyorsun lan?
If none are better.
I wish I had my old tobacco.
Hobgoblinler ayağın altında çizmeler alıp Beregost güneyinde çorak topraklara gittiler. Evet, birisi de ekip altın kaybetti. Niye lan?
I can but try.
Hmm?
Beni yalnız bırakın. Ateş Badesi'nde size saydıracağım <laughs> şimdi. Orası neresi? Ateş Badesi Köprüsü harabelerini kastediyorum. Güneydoğu'da, bayağı uzakta ama bacaklarına güveniyorsan oraya varırsın. Ama geri dönebilmek için güçlü bacakların olması şart. Hmm, ölüm tuzağıymış orası. Peki başka ne anlatabilirsin? Hısım Deresi'nde buçuklukla konuş falan. Burada ilginç bir şeyler var mı? Peki, fazla bilgi alamadık.
Make it quick. A waste of my talents.
Burada güzel bir item vardı ya. Yanlış hatırlamıyorsam. İyi güzel, bizi kimse görmüyor. Şöyle bir kayıt atalım da birisi bizi şikayet ederse. Aynen. Ne gürz var bir tane. Gürz kullanabilen yok bu arada ama. Güzel. Şimdi şu şeyi de yapalım bu arada. Parşömen şeysini ablamıza verelim. Güzel. Şimdi burada kaydedelim. Birkaç görev alıp e, bundan sonra Beregost'ta ilerleyeceğiz ya da işte kadroyu değiştirecek miyiz ona karar vereceğiz. Şimdilik o yüzden kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.